Ankara Yenimahalle ilçesinde Memlik köyünde bulunan Abalı Baba Türbesi. Memlik köyü burası. Mübareğin yattığı yerde burası. Mübareğin adı Hasan Veli, Abalı Baba da ünvanı. Giydiği abadan, abalı elbiseden dolayı. Hoşça bir bahçenin tepe noktasında bir türbe. Yeni de tadilatı yapıldı. Maalesef son zamanlarda çoğunlukla kapalı oluyor. Yine kapalı. Abalı Baba Hazretleri Hacı Bayram Veli Hazretleri ile aynı dönemde yaşamış ve görüşmüşler. Buranın çok bilinen bir özelliğinden bahsedelim. Çok ilginçtir. Buraya felçli, işte bir takım bel hastalıkları vesaire gibi hastalıklardan muzdarip olanlar gelirler. İçeride yatarlar. Allah'ın izniyle şifa bulanlar burada var. Peki bu bir halk efsanesi mi? Çok yakından tanıdığım bir kardeşim babasının bu vesileyle şifa bulduğunu söylemişti. Bu yönüyle de tanıtmış olalım. Hasan Veli Abalı Baba Türbesi Memlik Köyü'nde ziyaretinizi bekler yolu düşen kardeşlerimiz için. Mübareğin ruhuna El Fatiha. Allah-u Teala bizleri şefaatlerine nail eylesin.